Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 6 Mayıs 2024 Pazartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere günlük olarak anında tüm altın fiyatlarını aktaralım. Tabi sizlere internet serbest piyasa fiyatlarını aktarıyoruz. Kuyumculara, bankalarda bu fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Bir altın alacak veya satacaksanız mutlaka 3-4 farklı yerden fiyat almaya çalışın. Bu sayede altın fiyatlarına kendinize makul olan yerden alışveriş yapabilirsiniz. Altın fiyatları son günlerde durağan dönemini geçiriyor. Yani pek bir hareket yok. Yukarı doğru da aşağı doğru da bir hareket gözlemlemiyoruz. Önümüzdeki süreçte ons altına, dolar, euro kuruna göre de değişkenlik gösterecektir. Gram altın alış fiyatı 2395 lira, satış fiyatı 2396 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 3944 lira, satış fiyatı 4019 lira. Yarım altın alış fiyatı 7913 lira, satış fiyatı 8038 lira. Tam altın alış fiyatı 15.522 lira, satış fiyatı 15.834 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 15.753 lira, satış fiyatı 16.002 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 1383 lira, satış fiyatı 1384 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 1746 lira, satış fiyatı 1747 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 2206 lira, satış fiyatı 2347 lira. Reşat altın alış fiyatı 15.785 lira, satış fiyatı 16.037 lira. Ata altın alış fiyatı 16.007 lira, satış fiyatı 16.416 lira. Gram yani 2,5'luk altın alış fiyatı 38.806 lira, satış fiyatı 39.708 lira. Beşli altın yani beşli bir yerde alış fiyatı 78.583 lira, satış fiyatı 80.141 lira. Ons altın alış fiyatı 2302 dolar, satış fiyatı 2303 dolar. Gümüş alış fiyatı 28 lira 67 kuruş, satış fiyatı 28 lira 70 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 15.785 lira, satış fiyatı 16.034 lira. Bu videomuzda 6 Mayıs 2024 Pazartesi'nin güncel altın fiyatına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.